Kapanışa doğru devam ediyor. Ata Portföy Yönetimine gidiyoruz. Genel Müdür Mehmet Gerz benimle birlikte. Haftayı birlikte kapatacağız. Mehmet hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk.
İyisin.
Gayet iyi, evet.
Harika.
Ee, şey denir ya Didem, thanks God it's Friday, T G I.
Ha evet. T G I F değil mi?
Evet.
Ee, ne güzel ki Cuma günü bugün. Aynen öyle. Haftayı tamamlıyoruz ama yani kötü bir hafta olmadı zannediyorum. Biraz daha yataya dönülen bir hafta oldu belki bu seviyelerde. Borsadan bahsediyorum tabii, BIST yüz tarafından. E oradan madem girdik lafa, e, sorayım hemen sana bu dokuz bin dört yüzdeki zorlanma e, emareleri ne anlama geliyor? Çok mu hızlı, çok mu fazla yükseldi? Yoksa soluklanır, buradan yine yukarı devam eder gibi bir beklentiye mi sahipsin?
Ya dediğin gibi borsa çok hızlı yükseldi. Bir miktar yabancı çıkışı da gördük. Az bir miktar ama bir realizasyon gibi e, onu yorumlamak lazım. E, bir de unutmayalım, yani enflasyona e, uyumlu bilançolar geliyor. Orada biraz sürprizlere hazırlıklı olmak lazım. E, tek tek gelmeye başladı. İşte Nuh Çimento'yla başladı, Aksa Akrilik, ondan sonra bugün Türk Traktör, e, Tofaş, e, böyle e, farklı bir standartta bilançolar geldiği için e, o da biraz şey yaratıyor. Bir karışıklık, bir e, yeniden değerlendirme. Karlar öyle düşündüğümüz kadar yüksek değilmiş e, algısının bir e, oturması gerekiyor. Yani öyle bir kar dönemi yaşayacağız. E, bu tabii böyle bir bir ay devam edebilir. E, Merkez Bankası kararı belki şeydi, önemliydi. Orada e, pek çok detayın üzerinde duruluyor ama Didem, ben sana kestirmeden en önemli cümleyi söyleyeceğim.
Lütfen.
Ben görür, görür görmez aa dedim, bu çok önemli, bu ilk defa bu kadar açık ifade ediliyor, ediliyor diye. İkinci paragrafın son cümlesi Didem, bilmiyorum dikkat ettin mi? Öyle deyince herkes sınav gibi <laughs> şaşırıyor.
Ya sen ama böylesin, böyle arada bir anket manket atıyorsun X'ten, işte diyorsun ki nedir bunun cevabı falan.
Ee, evet.
Şimdi burada soruları ben sorarım Mehmet. <laughs> Cevaplar sende.
Şeyden dolayı yapıyorum Didemciğim. Ee, öğretmen lisesi mezunu
Şaka bir yana, yok hatırlayamadım. Estağfurullah. Ee, bir an hatırlayamadım ama kafamda bir şey var, sen lütfen bizimle paylaş.
şöyle, niye bu şekilde yaptığımı söyleyeyim de bu şey afacanlık değil. <laughs> Ee, öğretmen lisesi mezunu olduğum için biraz pedagoji bilirim. İnsanların ilgisini uyandırmak, öğrenmenin daha etkili olması için soru cevap, böyle ilgi, ilgiyi biraz stimüle etmek lazım. Şimdi e, Merkez Bankası açıklamasını çoğu insan okumamıştır. Bir sürü detay konuşuluyor. A, ikinci paragrafın son cümlesi ne acaba diye bekliyor şu anda dinleyenler.
E, şu T L'nin reel değerlenmesi, enflasyonun indirilmesi, kontrol edilmesi açısından önemlidir. Bu açıklama bence şu anki kur rejimini e, ilan etti. Yani resmi bir hale getirdi. O da şu demek, biliyorsunuz kur böyle düz çizgi gibi gidiyor. Yani dalgalanan bir kur rejimi yok. Yönetilen bir kur rejimi var. Bunun Merkez Bankası e, açıklamasına girdiğini görüyoruz. Yani ben o ifadeden onu anlıyorum. Demek ki seçimden sonra acaba kur e, başıboş bırakılıp da yukarı gider mi endişesi vardı. O endişeyi giderici bir açıklamaydı bu. Ondan dolayı ben uzunca bir dönem, belki bu senenin tamamında kurun e, kontrol altında gitmesini bekliyorum. E, bu doğru mudur, yanlış mıdır tartışılır ama bu bir zaruriyettir. Neden? Diğer türlü enflasyon indirilemiyor. Çünkü enflasyon canavarı e, şeyden çıktı, kontrolden çıktı. Sadece para faiz e, enstrümanıyla indirilemiyor. Faizin yanında başka şeyleri de kullanmak gerekiyor. Bunlardan en önemlisi de döviz kurunun fazla yükselmemesi. Bunun tabii yatırım açısından da sonuçları olacaktır. Yani bu cümle basit bir cümle değil. E, istersen onlara da ayrıca değiniriz.
E tabii ki yani e, özellikle piyasalara ve e, ekonominin işleyişine, dolayısıyla da şirketlere bu tablonun nasıl yansıyacağına dair her türlü görüş ve e, önerin, e, tavsiyen e, şüphesiz çok önemli. Ben müsaade edersen şunu da ekleyerek tekrar sözü sana vereyim, sen oradan devam et. Şimdi aylık enflasyondaki gerçekleşmeler E, takip edilecek, bunu biliyoruz yine yapılan açıklamalardan. E, ve fakat birçok e, ekonomist de şunu da sordu ve gündeme getirdi. Yani şahin görünüm çizen Merkez Bankası bu toplantıda faiz arttırmamalı mıydı? E, madem ki şahin bir tablo sergilenmeye çalışılıyor, hani bu hedef seviyeye gelene kadar biz e, sıkı para politikasını koruyacağız deniyor. O halde hani içinde bulunduğumuz konjonktür ve şartlar faiz arttırımını gerektirebilirdi diyenler de var. Buna ilişkin de yorumunu merak ederek tekrar sözü sana vereyim.
Ya normal koşullarda evet, yani Ocak ayındaki bu yüksek enflasyon rakamından sonra bir faiz artışı gerekirdi. kırk yedi buçuk belki elli. Ama seçime giden bir Türkiye'de bunun olmayacağını politik realiteden biliyoruz. Merkez Bankası her ne kadar yeni yönetimiyle bağımsız hareket ediyorsa da burada hassas dengeleri Sayın Mehmet Şimşek'in gözettiğini, koruduğunu biliyoruz. E, Dolayısıyla seçime kadar bir faiz artışı beklenmez. Önümüzdeki ay da beklemiyorum ben. Ee, ama seçimden sonra son bir artış olabilir kırk yedi buçuk elli. Çünkü neden? Enflasyon istenildiği gibi düşmüyor. Burada daha da önemlisi enflasyon beklentileri. Bakın Merkez Bankası hedefi otuz altı yıl sonu. Ama piyasa beklentileri kırk beş elli arasında. Ee, dövizde herhangi bir yukarı hareket olursa Didem, ben şunu iddia ediyorum. E, enflasyon beklentileri ellinin üzerine çıkar. Yani altmışa doğru gider. Bunun olmaması için şu anda yeni bir çapa ortaya attı Merkez Bankası bu açıklamayla. Zaten e, zimni olarak vardı yönetilen kur rejimi. Bunu ilan etti. E, bu bence o açıdan önemli. Bilmiyorum insanlar bunu neden önemsemiyorlar. Bir sürü başka şeyler konuşuluyor ama mesela dün Goldman Sachs'ın T C M B açıklamasına ilişkin raporunda da bu konunun altının çizildiğini gördüm. Aa dedim, herhalde ben doğru düşünüyormuşum. Yani buradaki bu T L'nin reel değer kazanması konusu önemli. Şu demek, fazla detaya girmiyorum böyle cuma akşamı. Döviz kuru enflasyondan daha az artacak demek. Yani bu da şuna teşvik eder yatırımcıyı. Öncelikle K K M'den, K K M'sinin vadesi dönenlerin dövize dönmesine e, karşı bir e, sürtünmedir bu. Yani dönmeyin. T L'de kalın. Çünkü T L'de alacağınız faiz size reel olarak e, iyi para kazandıracak.
Hı hı.
Bu mesajdır. Bu bir. İki, bunun sonuçları da olacak. Şöyle ki döviz kuru böyle yatay, yatay derken düzenli gidiyorsa, ay, her ay enflasyonun altında artıyorsa bu sıcak parayı da davet eder. Sıcak para e, döviz bozdurup T L faize girmek veya döviz bozdurup borsaya girmek, iki türlü de olabilir. Borsa biraz bu beklentileri satın aldı açıkçası. Yani çok hızlı geldi dokuz bin dört yüze. Ee, belki buralarda biraz ben dokuz bin on bin aralığı seçim öncesi on bin üzerine atabilir ama e, buralarda bir miktar durması gerektiğini düşünüyorum. Yani çok hızlı bir e, şey oldu, yükseliş oldu.
Evet.
Ama tahvile, kısa vadeli tahvile, repoya e, döviz girişi olabilir. Bu çünkü sıcak paraya davettir e, açıkçası. Bunları, bu tespitleri yaparken bu politikayı onayladığım anlamına gelmiyor.
Peki.
Yani bu bir tespittir.
Tabii, tabii.
Türkiye buna mecbur kalmıştır. Yani başka da seçenek bulamamıştır. Çünkü diğer türlü enflasyonu e, düşüremiyor. Yani döviz kurunda bir sıçrama olursa veya dalgalanma, bu enflasyon beklentilerinin yükselmesi anlamına gelir ki yükselirse daha uzun süre kontrol altına alamaz. Bunu da bildikleri için bu sene, daha önce de söylüyordum, enflasyonda amansız savaş senesidir bu sene. O yüzden sadece Merkez Bankası faizi değil, e, kur politikası da bu yönde kullanılacaktır. Hatta seçim, yerel seçim sonrası maliye politikası da sıkıştırıcı olarak e, devreye girecektir.
E, beklentiler bu yönde. Evet, özellikle biraz önce söylediğin ve hani sanki genel kabul gibi e, de ifade ettiğin aslında e, seçimlere kadar bir faiz artışı beklemiyordum. Hani önümüzdeki ay da beklemem e, söylemi bir soru işareti yaratıyor olsa da seçimlerden sonrasına ilişkin, yani ihtiyaç hasıl olduğunda veya siyaset etkili hale gelirse Merkez Bankası ona göre mi davranacak soru işareti yabancıları e, tedirgin eder mi etmez mi? Bunu ancak eylemle herhalde sonlandırabilir değil mi Merkez Bankası seçimlerin ardından?
Tabii. Tabii ki. Yani şimdi seçimden sonra Ocak ayı enflasyonu yüksek geldi. Şubat'ı ve Mart'ı da görmüş olacağız. Şu anki ekonomik aktivite gözümüzle görüyoruz. Ee, enflasyonun e, yüksek kalacağına dair bize e, çok şey söylüyor. E, bunu yani Nisan ayı başında Mart ayı enflasyonunu gördüğünde bakacak. Belki bir faiz artışı yapabilir. Ama ben şeyi de eklemek istiyorum. Tamam, ekonomik aktivite hala güçlü, tüketim devam ediyor ama gayrimenkulde bir fiyat düşüşü başladığını ben tespit ediyorum. Yani dolar bazında gayrimenkul fiyatları gerilemeye başladı ki çok yükselmişti. Yani bunu da tespit edelim. E, bu da e, kiracılar, ev, ev almak isteyenler açısından e, olumlu bir işaret. Gerçi ev almak isteyenlerin e, konut kredisi ihtiyacı giderilemiyor. Çünkü konut kredisi faizleri yüksek olması bir yana bence o dert değil. Konut kredisi kullananlara ben hep şunu söylüyorum. Hatta bunu e, bireysel finans eğitimlerine de ayrıca kattım. İlk konutunuzu alırken krediden korkmayın. Kredi faizi sizi korkutmasın. Çünkü faizler düştüğünde bunu tekrar yenileyebilirsiniz. Ref, refinansman deniyor buna. Bu çok özel bir imkandır konut kredisine dair. Bunu kullanın. Ama şu an sorun şu. Bugün bir emlakçıyla konuştum Didem. Ee, evin değerinin yüzde kırkına ellisine kadar kredi alınabiliyor. Yani ev almak isteyenin fiyatlar gerilemeye başladı. Bu bir imkan sunuyor ama kredi açısından evin yarısını ödeyecek kadar bir peşinatınızın olması gerekiyor. Bunu şu yüzden anlattım. E, gayrimenkul portföylerde her zaman önemli bir varlık sınıfıdır.
Evet.
<clears throat> Bunu da bir biz sadece hisse senedi tahvil diye konuşuyoruz ya. Aslında vatandaş açısından gayrimenkul çok önemli bir varlık sınıfı. Onu da zaman zaman bu tür değerlendirmelere katmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki şunu e, sorayım mı?
Ben
Muhittin Bey de çünkü değinmiş, e, araya girdim ama tam da o konudan bahsediyoruz. Yani gayrimenkul, inşaat sektörü. Evet, gayrimenkul fiziki olarak da ev alım satımı ama bir yandan da borsada da temsil ediliyor. E, gayrimenkul yatırım ortaklıklarıyla veya inşaat sektörüne dahil e, halka açık şirketler aracılığıyla. Muhittin Bey demiş ki inşaat sektörüm kentsel dönüşüm furyasıyla seçimden sonra performans arttırır mı?
E, diye bir soru yöneltmiş. E, ne beklersin hani özellikle gayrimenkul e, sektörü açısından bakıldığında bir fırsat var mı iki bin yirmi dört yılı içerisinde borsada?
Şimdi bizim hisse senedi fonumuzda her zaman e, gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetleri olmuştur. Şimdi de var.
Hı hı.
Benim e, ben takip ederim o sektörü. Çünkü bence kişinin e, portföyünün, e, hayat boyu portföyü diyelim, yaklaşık iki bölü üçü gayrimenkul kendi yaşadığı konuttan ibarettir.
Doğru.
O yüzden önemli bir varlık sınıfıdır. E, borsadaki G Y O'lar tam gayrimenkul sektörünü temsil etmiyorlar. Yani bu aslında borsadaki G Y O'lar böyle vergi avantajı için oluşturulmuş e, araçlara benziyor. Ama son dönemde örneğin isim vereceğim, Avrupa Kent G Y O borsaya gelirken, ki büyük bir halka arzdır, biz senede üç kere temettü vereceğiz, e, gelirimizin önemli bir kısmını yatırımcımıza aktaracağız diye yeni bir vizyonla geldi. Umarım o vizyonun takipçisi olurlar ve örnek olurlar. Çünkü ben borsadaki G Y O'ların e, tam böyle batıdaki G Y O, hani Real Estate Investment Trust vardır ya, kazancının yüzde seksenini e, yatırımcısına aktarır.
Hı hı.
Bu şekilde davrandıklarını pek düşünmüyorum. Sebepleri olabilir. Hala yatırım yapıyor şu bu ama e, bu G Y O olayının tekrar bir masaya yatılması gerekiyor. Çok artıyor bunun borsadaki örnekleri ama sadece vergi amaçlı yapılması e, bence orada amaç hasıl olmuyor. Bu konuda güzel örneklere, doğru örneklere ihtiyaç var. E, ben bunun artmasını e, düşünüyorum. Bir de şeye de ihtiyaç var Didem.
Peki.
İşte lojistik G Y O'su ayrı, turizm e, G Y O'su, e, işte ticari gayrimenkul, ondan sonra konut.
Ayrı, evet. Ee, tabii.
Böyle bir ayrışımın da uzmanlaşmanın da olması gerekiyor.
Ee, Mehmet çok teşekkür ediyorum. Vaktimizin sonuna geldik bugünlük.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.